Biz millet olarak sağlam insanlar istiyoruz. Başörtüsüne de karışılmasın, açığa da karışılmasın, kapalıya da karışılmasın. Ben açık bir bayanım gördüğünüz gibi ama tutucu bir bayanım. Tutucu derken ahlaklı bir toplum istiyorum. Ben açıklığa karşı değilim ama çıplaklığa karşıyım. Şu an bana göre açıklık değil, çıplaklık var ülkemizde. Bu 60'lı 70'li yıllarda açık bir bayan dediğiniz zaman düzgün giyinen, orasını burasını kapatan, başı açık hanımefendi insanlar vardı yani. Bizim gençlerimiz şimdiki açıklık değil. Hiç kimse kusura bakmasın. Şu an çıplaklık var. Ben bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Çarşaflıya da karışılmasını istemiyorum. İnsanlar farkında değil ama her şey yozlaştı ve bozuluyor. Evlatlarımız da bozuluyor. Zorla bir güçler bozmaya çalışıyor evlatlarımızı. İşte Netflix denen bir nalet var. Benim evimde de var. Evlatlarımızı korumak çok zorlaştı artık. Yani okullar, liseler, gençler, kızlar, erkekler, namus kavramı, ahlak kavramı her şey yavaş yavaş bitmek üzere. Eğer biz aklımızı başımıza almazsak ve Kur'an-ı Kerim'den uzaklaşırsak biz cehenneme doğru gidiyoruz diye düşünüyorum ben açıkçası. Ateşe doğru gidiyoruz diye düşünüyorum.